Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir Word belgesi içerisinde gezinme işlemlerini nasıl yapacağımızı görelim. Öncelikle belgemiz birden fazla sayfadan oluşuyorsa ki bunu durum çubuğu üzerindeki sayfa sayısından görebiliriz veya gezinti bölmemizdeki sayfalar arasında birden fazla sayfamız olduğunu görebiliriz. Başka bir sayfaya gitmek istiyorsak giriş sekmesi altındaki sağ tarafta bulunan git butonuna basıyoruz. Örneğin 5. sayfaya gitmek istediğim durumda buraya 5 yazıyorum ve git düğmesine tıkladığımda 5. sayfaya gidebiliyorum. 3. sayfaya gitmek için 3 yazıp git butonuna bastığımda 3. sayfaya gidebilirim. Öte yandan eğer Word belgemde bölüm, satır, yer işareti, açıklama, dipnot gibi başka unsurlar bulunuyorsa bunlara git özelliğini kullanarak hızlı bir şekilde gidebilirim. Yine burada bul git penceresi içerisinde bul simgemiz, bul komutumuz mevcut. Bul komutunu kullanarak metnimiz içerisinde geçen bir kelimeyi hızlı bir şekilde bulabiliriz. Buraya aranan kelimeyi yazdıktan sonra bul düğmesine, sonrakine bul düğmesine tıklayarak ilgili kelimeleri sırayla bulabilirim. Veya Ctrl F kısa yoluyla yazdığım durumda belgem içerisindeki yazdığım kelimelerin tümünü nerede geçtiğini görebilirim. Sol taraftaki gezinti bölmesinde ise kaç tane sonuç çıktığını görebilir. Sonuçlar arasında gezinme işlemini yapabilirim. Yine Home, End, Page Up, Page Down tuşlarını kullanarak klavyemdeki belgem içerisindeki gezinme işlemlerini yapabilirim. Home tuşum ne işe yarıyor? Home başa gelme işlemini yapmaktadır. Bir satır içerisinde bulunuyorsam Home tuşuna bastığım durumda satırın başına gidecektir. End tuşuna bastığımda satırın sonuna gidecektir. Kontrol tuşuyla birlikte Home tuşuna bastığımda belgenin en başına gidecektir. Kontrol tuşuyla birlikte End tuşuna bastığımda ise belgemin son sayfasına ve son satırına gidecektir. Yani sadece Home tuşuna bastığım durumda satırın başına ve sonuna giderken kontrol tuşuyla birlikte Home tuşuna bastığımda belgenin başına, End tuşuna bastığımda belgenin sonuna gitme işlemini yapacaktır. Yine yön tuşlarını kullanarak yukarı aşağı, ileri geri hareketleri yapabilirim. Kontrol tuşuyla birlikte yön tuşuna bastığımda ise kelime kelime imlecimi hareket ettirebilmekteyim. Aşağı yukarı olarak kontrol tuşuna basılı tutarken aşağı yukarı oklarına bastığımda ise paragraf paragraf ilerleme işlemini yapabilirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.